Şimdi neden deep representation? Ne demek bu? Biz şimdi aslında bu deep neural network dediğimiz şeyin birçok problemde iyi çalıştığını biliyoruz. Ama bunlar neden deep modeller olmalı? Neden derin modeller kullanıyoruz? Neden logistic regression kullanmıyoruz mesela? Biraz şimdi bununla ilgili örnek üzerinden konuşacağız. Şimdi burada mesela bir yüz tanıma, yani face recognition diye de geçiyor, nasıl isterseniz. O tarz bir sistemi ele alalım diyor mesela. Deep Neural Network burada ne iş yapar? Şimdi burada inputumuz bir tane yüz resmi olacak. Genelde böyle oluyor. Sonra da bizim neural network'ümüzün ilk katmanı geliyor. Burada da feature detector ya da edge detector olarak düşünebiliriz. Yani çok belli özellikleri görüyor. Yani mesela kenarları, köşeleri, horizontal mı, dik mi, yatay mı, bunlara bakıyor. Bu tarz basit bir işlem yapıyor. Burada daha iyi görebilmek için gizli bu hidden unit dediğimiz şeyleri küçük karelerle göstermiş ve yatay dikey şekilleri anlamak için kullanıyor. Şimdi bu resimdeki pikselleri gruplayıp resimdeki kenarların yerleri hakkında bir fikir yürütmeye çalışıyor. Ve yani grupladığımız kenarları kullanarak da bunları birlikte algılayıp bize yüzün parçalarını oluşturmaya çalışıyor. Mesela bir tanesi gözü anlamaya çalışıyor, bir tanesi burnu anlamaya çalışıyor gibi. En sonunda da birçok parçayı bir araya getirip artık farklı tiplerdeki yüzleri anlamaya başlıyor ve bunları tespit etmeye başlıyor. Bize de output veriyor. Şimdi burada yine şunu açayım. Yani bahsettiğimiz gibi aslında net bir şekilde görünüyor. İlk katmanlarda kenar köşe bulmak gibi basit işlemler yapıyor. Daha sonraki katmanlarda bunları bir araya getirip çok daha kompleks işlemler yapmaya başlıyor. Şimdi bu hiyerarşik bir gösterim demiş buna da ve image processing, audio processing gibi birçok alanda bu şekilde bir hiyerarşi kullanılıyor. Ama mesela burada da başka bir örnek vermiş. Audio processing, mesela bir tane ses kaydımız olsun. İlk layer'da önce ses dalgaları hangi formda? Yani sadece artıyor mu, azalıyor mu, nasıl ilerliyor? Bu frekansına bakıp çok basit bir şey yapıyor. Feature detect ediyor ya da buradaki edge detector'a benzer bir işlem yapıyor. Daha sonraki katmanda bunların yani temel ses birimlerini anlamaya çalışıyor. Yani bizdeki harfler işte C, A gibi. Yani ne demek istiyorum? Çok basit şekilde bu sesleri anlamaya çalışıyor. Sonra kelimeleri, sonra cümleleri ya da kelime öbeklerini anlamaya çalışıyor. Yani yine buradaki bu biraz daha soyut bir örnek. Image process ya da image face recognition daha somut örnekler veriyor bize. O yüzden anlatmak için de anlamak için de daha kolay oluyor bence.
Ama genel olarak basitten karmaşığa doğru giden bir yapı. Önce düşük seviye özellikler, sonraki katmanlarda bunları kullanıp kompleks bilgileri tespit ediyor.
Bir şey sorabilir miyim?
Hı.
Bu bizim şu an anlamamızı kolaylaştırmak için kullandığımız bir şey mi yoksa gerçekten süreç böyle mi işliyor? Çünkü hani neural networkler için şey diyorduk ya, aslında weight'lerin tam olarak ne yaptığını bilmiyoruz ve hani visual bir representation yapamayabiliriz. İşte atıyorum gerçekten de orada edge'leri mi tanıyor ya da işte gözü mü tanıyor parça parça, böyle bir şey söyleyebiliyor muyuz? Yoksa şu an kolaylaştırmak için mi?
Yani yok, aslında bu tamamen şey, intuition vermek için zaten Andrew Ng de aynı şeyi söylüyor. Sadece intuition vermek için, hani biz hiçbir şey bilmiyoruz deyip evet hani input'una output'una bakıyoruz ama yine de yani bu şey işte neden hatta insan beynine benzetiyoruz örneğinde de bunu anlatıyor. İnsanlar da önce temel şekli algılar, ondan sonra detayları anlamaya başlar. Buradaki learning mantığı da bu şekilde diye anlatmaya çalışıyor. Sadece intuition için. Hani direkt yüzü anlamıyor mesela.
Teşekkürler.
Onu söylemek istiyor sadece.
Teşekkürler.
Yoksa şu layer'da direkt şu çıktıyı veriyor falan diyemem yani. Var mı başka söylemek isteyen? Eklemek istediğiniz bir şey de olabilir, sormak değil. Ben herkese admit ediyorum bu arada ama. <laughs> Doğru insanlardır herhalde. Eklemek istediğiniz bir şey yoksa devam edelim. Yani vurguladığı nokta insan beynine benzettiği nokta da bu. İnsan beyni de mesela önce masanın kenarını görüyor, ondan sonra masanın üstündeki şekli, çizgiyi, bir şeyi görüyor gibi gibi. Şimdi burada tabii.
Ben bir şey sorabilir miyim? Biraz Emre'nin sorduğuna benzer bir soru ama hani weight'ler sanki, yani benim anladığıma göre biz weight'leri herhangi ekstra bir şey yapmadan hani as gradient'larını alarak buluyoruz, değil mi? Değerlendiriyoruz, işte proseste değerlendiriyor, yeni weight'leri buluyoruz ve işlem sonunda da en possible weight'lerden şey buluyoruz, yani sonucu buluyoruz.
Güncelliyoruz sürekli.
Ama hani benim gördüğüme göre kodlarda veya da yaptıklarımızda sanki böyle hani bir kaos içinde weight'ler kafalarına göre hani ekstradan bir şey onlar düzenleyecek bir şey yapmak gerekiyor gibi geliyor. Hani burada bahsettiğinizde benim hayal ettiğim çok farklıydı. <laughs> Hani
Yani şu mu şey geldi sana? Bu tarz bir şey düşünmüyordun. Daha mı karmaşık bir şey düşünüyordun?
ha, evet, örneğin evet, örneğin ilk işlem bahsettiğiniz ilk prosesle üçüncü proses sanki böyle bir, bilmiyorum, biraz kafam karıştı da neyse. <laughs> Tam soramadım soruyu.
Yani daha açık anlat. Bir kez daha belki açıklamaya çalışabilirim ama ya da benden farklı açıklamak isteyen varsa o da açıklayabilir. Şey, Ne dediğini unuttum. Ha, şeyleri söyledin. Tamam.
Ya şöyle sorayım hani
Mesela az önce bir vector representation'ı yaptım ya mesela. Orada dedim ki bunların hepsini iterate etmesi gerekiyor. L1'den M'e kadar veya L1'den 4'e kadar. O layer'ları geçiyor.
Evet.
Sonra ben update ediyorum. Sonra bir daha başa dönüyor. Yapıyor, yapıyor, yapıyor. Bir daha başa dönüyorum. Layer'ları bir daha yapıyorum gibi. Ben bunu update edip her iterasyon sonunda tekrar yapıyorum.
Evet.
Ama yani hani şey düşünmek de biraz gerçek dışı oluyor. Yani hani direkt mesela ilk aşamada yüzü algıladı bu demek. Şöyle, burada aslında vermek istediği intuition, learning nasıl bir şey? İnsanların learning'i de hani öğrenmesi de böyle bir şey aslında. O yüzden bizim yaptığımız learning algoritmaları da hiyerarşik bir yapıda ilerliyor. Bunu anlatmak istiyor.
Bir dakika, soruyu şöyle sorayım o zaman. Örneğin ilk başta galiba resmin ilk paylaştığınız ilk resimde fotoğrafın köşelerini, hani oradan köşelerini değerlendiriyor dediydiniz galiba. Son resimde de her bir fotoğrafın yüzünü değerlendiriyor dediydiniz, değil mi? Hani burada bir düzen var. Sonuçta bir ilk şeyde köşelerini değerlendiriyor. Sonunda da totalde hepsinin yüzlerini değerlendiriyor. Hangisi değil veya da onun tarzı.
Yani düzen.
Burada bir düzen var ama benim hissettiğim o matematiksel olsa hesaplarken bir kaos gördüm ben orada. <laughs> Ama sorun değil.
Bugün biraz daha matematiğini yapacağız aslında. Bence geçen seferde de sadece intuition verdi. Bugün biraz daha bu forward backward propagation'daki işlemler nasıl oluyor? İstersen onu bir yapalım. Ondan sonra tekrar hala bu sorular kafanda varsa, bu matematik bence daha karmaşık oluyor diyorsan eğer, sonra bir daha dönelim, bunu konuşalım.
Olur tabii.
Ne dersin?
Olur tabii ki. Tabii, sağ ol.
Okay.
Evet, benim bir sorum vardı da mesela bu corner detection ya da edge detection, hani bazı algoritmalar var işte Harris Corner gibi. Bunlarda bu şeyler nasıl uygulanıyor? Yani burada uygulanıyor mu deep learning modellerinde?
Yani bu, evet, yani şeyleri kullanıyoruz. Farklı farklı feature detector modelleri var. İşte image process, image classification'da farklı feature detector'lar var. Ya da ben bir ses kaydı üzerinde çalışıyorsam farklı modeller var, farklı algoritmalar var. Sadece mesela bu aşaması için bile farklı farklı şeyler var. Onları kullanabiliyorum.
Peki o hani normal Z eşit işte V çarpı inputlar artı bias ya, işte oradaki weight'in içinde mi kullanıyoruz ya da ya oradaki matrix uyumunu nasıl sağlıyoruz? Yani biliyor musunuz?
Tam anlayamadım sanırım ya da oraya.
Yani, ya mesela bu Harris Corner'da işte mesela bir matrix var aslında. Matrix'e çarpılıyor. Mesela blur hale getiriliyor. Ondan sonra işlemler yapılıyor. Onun deep learning modelinde nasıl uygulanıyor? Onu sormak istedim de.
CNN'den bahsediyor ya. CNN'de padding falan yapılıyor ya.
Evet.
Ha.
Ondan bahsediyor.
Okey. Devam etmek ister misin?
Yo, anlat ama çok güzel anlatıyorsun.
Sen anlat. Aslında yani şey de istiyorum bir yandan. Birbirinize yorum yapıp böyle devam etsek de güzel olur.
Ya bir birleri biliyorum ben. Şey resmin üstüne mesela konvolüsyon yapılmadan evvel. Ama işte konvolüsyona girildiğinde de hani yani orada da işte biraz hani şöyle söyleyeyim. Konvolüsyon yapıldıktan sonra bilgi kaybı olmaması için etraflarına birer bir değerine sahip vektörler yerleştirilmekte. Doğru anlatıyorum değil mi?
Hı hı.
Bir de bununla birlikte şey galiba bir de sıfırlar yani yerleştiriliyor. Dolgulama yapılıyor ama dolgulamayı pek iyi bilmeyebilirim. Yani yanlış söylüyor olabilirim. Galiba şeydi, boyutları farklı olan fotoğraflar olduğu zaman o boyutları eşitlemek amacıyla belki kullanılıyor olabilir. Yani belli bir
Image resize.
Bu boyutu işlemeye. Hani mesela bir görüntünün işte şeyinden başladığınız zaman diyelim ki işte bir işlem yapıyorsunuz. Beşi diyelim işte şu şekilde bir matris işlemi yaptınız işte. Şuradan bir matris işlemi yaptık diyelim. Hani ben bunu kaydırarak yapacağım. Ama bunu kaydırarak yaptığım zaman hani kenarları farklı bir şekilde alıyorum. Mesela tam ortadan almam gerekiyor. 3'e 3'lük şu şekilde bir şey çizeyim. Ve sürekli ortayı örnek alarak bir şey almam gerekiyor. Burayı alamıyorum. Burayı alabilmem için buraya benim sıfırlar eklemem gerekiyor. Ya buna da biz
Padding
aslında oraları
aslında zero padding diyoruz.
bir eklenmesi gerekmiyor mu?
değişiyor. Onun yöntemleri var farklı farklı.
Ya bir yöntemleri var.
İşte zero padding var, full padding var.
İkincisi oraya bir eklemek demek, ya oraya farklı bir hani değerle şey yapmak demek.
Yani
Yani oranın etkisini katmak demek.
Ha,
O yüzden biz oraya genelde sıfır ekliyoruz.
zaten ama asıl amaç da o zaten. Bir yani bilgiyi kaybetmemek. Biri o yüzden koymak.
oradaki sınırdaki o pikselleri direkt kopyalanabiliyor.
Yok işte oradaki şeyi almamak.
Ya da medyan alınıyor.
Yani oradan herhangi bir değeri almamak ve geri kalan işte mesela diyelim şurayı kullanıyorum. Yani şu taraflardaki değerleri bunu hesaba katarken kullanmamak yani. Öbür türlü hani kendim bir değer koyarsam kendi istediğim şey yapmış olurum ama sıfırları burada alarak aslında burada aslında bir şey olmadığını ben göstermiş oluyorum. Yani
Ya orada aslında
Peki boyutlar
mantığı aslında.
farklı da o son sınırdaki pikseller ya direkt kopyalanıyor ya medyan alınıyor.
peki şimdi
Bunlar farklı farklı yöntemler. Aslında benim sormak istediğim o değildi. Bu şeylerin mesela o işte o detection şeyleri, matrixleri deep learning modeline nasıl implement ediliyor aslında bunu soruyorum. Ya normalde
Ben onunla ilgili bir tane şey yaptım. Link attım. Hard Cascade deniyor bu kenarların bulunmasına. Yani bir tane yöntem yani bunlardan bir tanesi. Yani bunu aslında inceleyebilirsiniz detaylı olarak. Orada şey de var.
teşekkürler.
Link de var bir şey.
Okey. Başka konuşmak isteyen, bu konuda yorum yapmak isteyen var mı? Okey, devam edelim. Bu arada yani matrisler ve diğerleri nasıl uygulanıyor? Dediğim gibi bugün biraz işlem yapacağız. Bence ondan sonra bu sorularınız biraz daha anlam, yani şey oturacak kafanızda diye düşünüyorum. Yine en sonunda eğer aklınızda kalan şeyler olursa tekrar konuşabiliriz. Şimdi Circuit teori diye bir şeyden bahsediyor. Bu Deep Neural Network'ler neden iyi çalışıyor? Circuit teori. Circuit teori farklı mantıksal durumlarda ne tür fonksiyonlar oluşturabileceğini ve hesaplayabileceğini düşünüyor. Bunda dediği small L layer deep neural network, küçük derken katman sayısı ama derin neural networklerle hesaplayabildiğimiz fonksiyonlar var. Ama aynı işlemi daha shallow bir network'la yaptığımızda üstel olarak daha fazla hidden unit gerektiriyor. Bunu açıklamak için de güzel bir örnek veriyor bence. XOR örneğini veriyor. Bunu implement ederken nasıl olur gibi. Eğer computer architecture ya da böyle şey digital design tarzında dersler aldıysanız onlarda da bu tarz şeyleri bence yapmışsınızdır oldukça. Şimdi mesela ben bunu bu şekilde implement etmeye kalksam, x1, x2, x3 XOR'layarak sürekli bu şekilde gitsem, bir tree şeklinde gitsem, kompleksite hesaplarken bu tree şeklindeki yapılar O log n'e gider. Ama eğer ben bunu düz bir şekilde yapsaydım hepsini, bütün kombinasyonlarını kullanmak zorunda kalacaktım. O yüzden 2 üzeri n'lik bir kompleksiteye gidecektim. Yani exponential large bir şeye ihtiyacım olacaktı. Fazla unit'e ihtiyacım olacaktı hesaplamak için. Burada sormak istediğiniz bir şey var mı? Okey, bunu daha çok pratiklik kazanmak için diyor ama yani şey bu teoriyi açıklıyor insanlar. Neden deep network'ler kullanıyoruz diye. İnsanlar bu teoriyle açıklama yapıyor ama Andrew Ng bunu kullanışlı bulmadığını da söylüyor. Bir de neden biz Deep Neural Network'leri şu anda bu kadar konuşuyoruz? Bunun sebebi olarak da markalaşmayı öne sürüyor. Yani iyi çalışması da var tabii ki, evet, ama insanlar hani çok reklamını yaptı ve markalaştı. Bu yüzden şu anda çok popüler diyor. Ama mesela Andrew Ng de diyor ki ben bir şey yapacaksam eğer önce logistic regression'la başlarım. Daha sonra bir iki tane hidden layer eklerim. Ona göre parametreleri, hipermetreleri kullanırım. Buna göre ben uygun derinliği bulurum. Çünkü bu derinliği etkileyen farklı faktörler var.